Evet, omurga uzun kalacak aşağıya oturduğunda. Omurga uzun. Evet.
Sana az önce verdim. Bir daha mı istiyorsun? Şşt, hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Vereceğim, tamam, birazdan vereceğim. Birazdan, birazdan, birazdan.
İbrahim Bey, benden bir başka bir isteğiniz var mı? Efendim, saatler olsun. <laughs> Okan Bey merhaba. Yine komiklikler yapıyorsunuz. Burada da bir e, süper kahraman varmış.
Oh hello. Aa, gözümüzde gözlükler.
Beğendiniz mi?
Yep.
Müthiş.